Merhaba, C N N Türk ekranlarında Her Şeyden Önce programına hoş geldiniz. Ben Doktor Ali Şahan. Bugün çok değerli bir hekim arkadaşımla birlikteyiz. Kendisi medikal estetik hekimi Doktor Nedim Bakırcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nedir bu lazer epilasyon ve hangi amaçla yapılır? Biraz bahseder misiniz?
Herkes aslında bunu bildiğini zannediyor. Vatandaşımız da bununla ilgili çok ilgileniyor gerçekten. Şimdi tarih boyunca insanımız istemediği kıllardan bir şekilde kurtulmak istiyor. Bunu da hem uygarlığın hem de gelişmişliğin aslında bir belirtisi olarak görmektedir. Günümüzde de çok yoğun bir şekilde uygulanmaktadır. Günümüzdeki lazer sistemlerini kullanımı söz konusu olmaya başlamış ve insanlığın hizmetine sunulmuştur. Lazer sistemleri aslında melanin kromoforunu görür. Yani melanin hedefler, melanini ortadan kaldırarak orada bir ısıtma yaparak kıl kökünü tahrip eder.
Evet.
Ve böylece hayat boyu sürecek kıl kökü tahribatıyla bir e, oradaki kılın artık sağlıklı bir şekilde ve sert bir şekilde çıkması engellenmiş olur. Aslında tek bir sistem olmayıp birkaç sistemi içerisinde barındırır.
Evet.
Bunlarla ilgili bakın şöyle değişik lazer sistemleri var. Çünkü gelen hastalarımız bunu merak ediyor. Diyor ki ya lazer epilasyon dediğimiz şeyde nasıl bir şey kullanılıyor ya da tek bir cihaz sistemi vardır. Bize de sürekli soruluyor. Biz de onları aslında açıklıyoruz.
Yani Alexandrite dalga boyu demek yedi yüz elli beş nanometre demek, en yüzeyel. Diyot dalga boyu sekiz yüz on nanometre demek, orta derinlikte ve en derin kılları da herhalde en diyak bin altmış dört dalga boyu e, yok etmekte. Doğru anlıyorum. Doğru.
Evet, gayet doğru. Zaten biz de bunları bu şekilde anlatıyoruz.
Evet.
Peki niye böyle farklı sistemler kullanılıyor?
Neden?
Nedeni şu aslında. Herkes aslında aynı ten renginde ve aynı kıl renginde ve kalınlığında değil. Yani şu demektir. Derinliği değişik. Renk farklı olduğu için cildin zedelenme riski ve orada tahribat riski yüksek. Bunun evet. için farklı sistemlere ihtiyaç vardır. Bununla beraber son dönemde hibrit dediğimiz lazerler var. Aslında farklı dalga boylarının aynı anda deriye uygulanması görülmektedir. Farklı dalga boylarında ama yine kıl kökünü etki edecek düzeyde bir enerji söz konusudur. Burada en önemli noktalardan birisi hedef olan kıl köküne yeterli düzeyde enerjinin verilmesi. Orada yeterli düzeyde bir ısının oluşturulmasıdır. Eğer hangi sistemle olursa olsun, eğer orada biz yeterli ısıyı oluşturamaz isek, yeterli tahribat oluşturamaz isek, o zaman etkisiz bir lazerden bahsedeceğiz. Bir taraftan da uygulayıcının tecrübesi ve uygulayıcının hangi düzeyde seçecek, hangi kıl tipinde, onunla beraber ne kadar enerji vereceği çok önemli.
Bu tam bir tecrübe ve cihaz zenginliğinin e, önemli olduğunu gösteriyor.
Peki bu gördüğümüz uzay cihazı gibi olan cihaz ne Nedim abi?
Aslında hibrit bir cihazdır bu.
Hmm.
Biz de sıkça kullanıyoruz. Yine tekrar dönüyoruz. Aslında en önemli nokta kıl evresi dediğimiz şey de anajen dönemde, anajen dönem dediğimiz bu dönemde oraya yeterli düzeyde enerjinin verilmesi.
Hı hı.
Kıl kökleri altı yüz doksan ila bin nanometrelik dalga boylarında hassastır. Yani biz bir lazer işlemi yapıyor isek, bunun da kalıcı bir epilasyon yapmasını istiyor isek altı yüz doksan ila bin nanometrelik bir dalga boyunda cihaz kullanmamız gerekiyor. Ya da bunların birkaçını barındıran cihazlar kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi bir seansta bile aslında kıl köklerinin hepsini yok ediyoruz. Ama yok edilen kıl kökü sadece aktif olan dönemdeki kıl kökleri. Peki ne oluyor? İşlemden sonra sekiz gün sonra, on gün sonra dökülmeler başlıyor. O kıllar tamamen yok oluyor. on beşinci yirminci günde müthiş bir temizlik. O bölgede bir pürüzsüzlük ve kılların olmaması söz konusu. Sonra yeniden kıl çıkmaya başlıyor. Aslında bunlar yedek kıllar. Yanlışlardan birisi de çok sık lazer yapmak. Bazen duyuyoruz yirmi günde bir lazer cihazına giriyor. yirmi günde bir lazer epilasyon yapıyor. Yani böyle bir şey olmaması gerek.
Gereksiz, anlamsız.
Zaten o kıl kökü olgunlaşmamış ise, belli bir kalınlığa ve renge sahip değil ise oraya yaptığımız enerji, verilen işlem ve enerji boşa gidecektir. Hatta bu kılların tamamen bitmesini engelleyecektir.
Evet. Nedim Bey çok teşekkür ederiz. Çok değerli bilgiler aktardınız efendim. Çok sağ olun.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki Her Şeyden Önce programında görüşmek dileğiyle esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.